Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Schoolboy Runaway oynuyoruz. Evet. Nasıl bir hiç anlamadım. Bekliyoruz. Hı, açıldı.
Let's go!
Şimdi arkadaşlar, benim burada yapmam gereken evden kaçmak. Ne? Bakayım, fenerim var mı? Yok. Burada fener vardı. Siz yoktu. Başında daha yeni çıktım Schoolboy Runaway. Şimdi şuradan bir şeyler çıkıyor. Loot çıkıyor, bir dakika. Yani şunu falan çıkıyor bazen. Hadi lan, bir şart çıksın. Kığı çıkmadı. Şimdi bağımızın odasına gidiyoruz. Kapıyı kapatalım da böyle tuvalete gittiği zaman bu kapı neden çıktı, kapalı edemez. Olur. İnşallah mesaj atmaz. O mesaj atan inşallah mesaj atmazlar da o atarlarsa var ya. O atanından tam anasını severim. Bir güzel severim. <laughs> Neyse neyse, çok. Ya bağırma, maç izliyorsun şurada sen. Taş çok yakalanma ihtimalim var. Ben o kadar pro değilim ki. Aha, güzel. Ben bu adama ilk önce bir şey göndereyim. Annemin kapısından şöyle. Evet, yakalandık arkadaşlar ya, yakalandı. Yakalandı arkadaşlar. Ne diyorsun lan ya? Ha, ana. Aynen sana çakmış ya. Puh. Keşke bu anaya benzemeseydi. Yani oyun karakter tipi olarak diyorum arkadaşlar. Sil süpür. Sil süpür. Ne gülüyorsun lan sen, nerede olsun? Aynen, sana bir şey diyeyim mi? Senin bu bizim bu senin var ya, seni aldatıyor. Eyvah, sen yazıyor. Şöyle silelim arkadaşlar. He, sen oğlum. Haydır lan, haydır oğlum.
Arkadaşlar reklam var ya. Ben hiç sevmiyorum şu reklamları arkadaşlar. Geç arkadaşlar. Geç, vallahi hiç uğraşamayacağım ya. Çok saçma sapan reklamlar var arkadaşlar. Arkadaşlar buradan dur ikinci arkadaşlar. Şuradan bir açıldı. Açılsana la. Heh, açıldı. Ben Karadeniz yemek miyim? Ben öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben Tekirdağlıyım. Ben gereken bilgiyi verdim. 2002 büyük abi he, yoksa olmuyor. Değil. Dead. Hı, gitti. Olmadı arkadaşlar. Şimdi annemizi evden göndermemiz gerekiyor. Tamam sen çık anne. Edemedim etmem. Dediler de yukarıda gözüktü de. Hı, geldi bizim anne. Ana bu yemekte çarşı var mı? Hı. Şimdi şurayı açıyoruz. Anamız bir gitsin. Şimdi stop diyebilir çünkü. Ya anne bir kere çaldım, yüz kere çalmadım ve tuz kars. Her gün hiç duydum falan demiyor. Hemen kızıyor. Ben şöyle hemen tek tek kalayım da. Tamam değil mi? Sıkıntı. Fark etti. Ben bu halde nasıl kaçacağım ya? Pencere açmam gerekiyor. Hemen fark ediyor. Ses niye çıkmıyor ya? Bazen ses çıkmıyor arkadaşlar. Ben verdim diye. Arkadaşlar burada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Yani nasıl niye burada biz 2 saattir benim orada. Odamda var. Odamda var arkadaşlar. Odamda var. Oğlum keşke mikrofon alsaydım. Ya baba nasıl buldun ya? İnşallah kemer daha. Mesela size bir şey diyeceğim. Burada mesela beklediğiniz zaman çok babanız geliyor sizi. Bu nerede şimdi? Hala dinleniyor mu diyor. Senin peşinizden geliyor, sonra sizi dövüyor kemerle. Yani oyun bitiyor.
Bu şimdi annemin hani şuradan basıyoruz daha geliyor ya, buraya geliyor ya. Arkadaşlar sonra biz onu 15 kez falan yaptığımız zaman şu kapıyı açıyor. Şimdi göstereyim ben kapıyı açtığını. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı açtığını göstereyim şimdi aramızın. Şu bahçe kapısını, bu kapıyı açıp sonra şuradaki çocukların yanına gidiyor. Biz de şu kapıdan geçip hemen kaçabiliriz. Ama ben başka bir yoldan deneyeceğim. Şurayı açmaya olarak deneyeceğim. Adam tuvaletimi yapacağım dedi. Yoksa ben açıyorum. Yok, yanlışlık yapmamış. Bu tuvalet yaptığı zaman tam sansürleniyor özel yerde. Ya sen şu tipe bak hacı, tipe bak. Ya sen duvarlara işiyorsun ya.
Ranking football player.
Evet, Ronaldo 1. Evet, nereden bildim? Çok iyi çünkü. Casillas 2. Aa, Casillas'ı yine Casillas'ı niye 2'ye koymadın?
Welcome to Ranking Challenge Fun Filter.
Yani en iyi kalecilerinden biridir. Es konusu futbol değil. Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Bu son. Aa, lütfen orası açık olsun. Ama arkadaşlar yeter. Bıktım artık. Ya bu nasıl bir oyun? Ben bu oyunu tamamdır, söyledim çünkü. Allah'ım yarabbim. Bir dakika lan, bir şey fark ettim. Şimdi diyeceğim ya, şu kapıyı açtım. Tamam mı? Ben buradan diyelim kaçtım annemden habersiz. Hani şuradaki zili bastım. Ne olur? Bu videoda bunu görebiliriz. Arkadaşlar ya ben nasıl bir halde yaşıyorum? Bu nasıl bir aile? Ben bu ailenin tanrısını. <laughs> Çok güzel söylemiş. Yani çivi var burada, güzel. Ya burada çivi var. Şunu al. Oğlum Head and Shoulders ne alaka? Dur. Ampul. Gel. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Belki orada değildir. Dur. Kapatamadım. Kapatı tuvalete gittiğim zaman fark ettim. Şöyle yapacağız. Ama çok şey ya. Çok da sıçmasına gitmesini mi bekleseydik? Bir de tamam, sen bir seçmeye gitsene ya. Bir sonraki bölümde çok beklenmedik bir sürprizim var. Söylemeyeceğim.
Yes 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 arkadaşlar tuvalete gidiyor. Yes be, git sen bir tuvalete, vallahi git. Git vallahi ya. Oh. Arkadaşlar benim burası çok büyük. Kötü. Ay ya. Şeyin. Oh. Şeyin what? Wait lan, tuvaletin kapısı tuvaletin şimdi kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Bir dakika ya.
Come on, come on! Yes, yes, yes! Come on, come on!
Ya ben ne diyeyim ya?
You clumsy.
Konsi. Ya bir dakika. Bir dakika ya, ben nasıl çıkacağım? Bir dakika arkadaş, oyunu bug'a soktu. Ha, açmışım lan. Bak arkadaşlar vallahi yönüm şaştı ya. Adam senin ben. Tuvalete gitsene sen be yahu. Şimdi arkadaşlar ben bunun tuvalete gitmesini bekleyeceğim. Mantıklı. Bir şu bezi yıkayacağım. Şu anamız çok sıkıntı ya. Direkt fark ediyor ya, direkt direkt. Stop right there falan diyor. Bilmem ne. Saçma salak şeyler diyor. Şu kapı açık şimdi. Yavaş yavaş. Yavaş.
Come here!
Arkadaşlar sıçtık ya, sıçtık. Vallahi sıçtık ya. Ne yapalım? Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Öyle bu oyun burada dursun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Ben Kctnefe. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.